Merhabalar. Denizli Metropol ekranlarında 20'de 20 programına hoş geldiniz efendim. Özel Denizli Cerrahi Hastanesi'nde gerçekleştiriyoruz programımızı ve her hafta birbirinden önemli sağlık sorunlarını birbirinden değerli hocalarımızla konuşuyoruz. Bu hafta herkesin yaşamında belirli dönemlerde yaşayabileceği ama bazıları için işkenceye dönüşebilen bir sağlık sorununu, baş ağrısını konuşacağız. Çok değerli bir hocamız var. Özel Denizli Cerrahi Hastanesi'nden nöroloji uzmanı Profesör Doktor Çağdaş Erdoğan bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. Merhabalar. Hocam konuşacağız. Baş ağrısı hepimizin başına gelebilen bir sorun. Çok ciddi bir takım hastalıkların belirtisi de olabilecek aslında bir şey. Ama öncelikle biz sizi bir tanımak isteriz. Uzun dönemlerdir Denizli'de Pamukkale Üniversitesi Hastanesi'nde de görev yapıyorsunuz aynı zamanda. Şöyle kısaca sizin ağzınızdan bir dinleyelim. Aynen. Ege Üniversitesi'nden mezunum. Yaklaşık 20 yıldır da buradayım. Hani Pamukkale Üniversitesi'nde, asistanlığımda da buradaydım. Sonrasında işte nöroloji uzmanlığından sonra işte askerlik için veya kısa dönem mecbur hizmet için ayrıldım. Ama sonrasında genelde buradaydım diyebilirim üniversitede. Belirli bir dönemdir diye yani derneğin bizim nöromusküler çalışma grubu ve nöropatik ağrı çalışma grubunun üyesiyim. Ve bu alanda da hatta cuma günleri, yani tüm hastalarımız zaten biliyorlar, bizim sürekli devam ettiğimiz bir özel poliklinimiz var. Üniversitede her cuma gelebilecek hastalara randevusu ücretsiz olarak hizmet vermekteyiz. Harika hocam. Hem randevusuz hem de ücretsiz. Evet, Herhangi çünkü bir ücret talep etmeden. Evet, düzenli takip gerektiren belli bir hasta evet. grubu onlara mümkün olduğu kadar öyle bir özellik tanımaya çalıştık. Şimdi tabii bu hastalar için Denizli'deki hastalar için de büyük bir şans hatta belki sadece Denizli değil bölgeden de hastalar size geliyorlar. Evet çünkü çalışma grupları belli sayıda hekimlerden oluşuyor için Türkiye'de yani dernek bünyesinde belli sayıda hocadan oluşan şeyler. O yüzden dediğiniz gibi çevrelilerden de Belli tanılar koyduğu zaman hastalar bizim poliklinimize yönlendirilmekte. Evet, Denizli içinde sizin burada bulunmanız bir şans. Çünkü e, hani sayılarda çok fazla değil sizin alanınızda bildiğim evet. kadarıyla. Kaç yani. kişi var hocam Türkiye'de? Neuropatik yani, sizin... nöropatik çalışma evet. grubunda 10 15 kişi diyelim. Gerçi listeler giderek uzuyor genç arkadaşlar evet. yanımıza katılıyor. Yine nöropsar çalışma grubunda da 20 30 kişiyle hizmet vermeye çalışıyoruz. Harika. Harika. Gerçekten de Özel Denizli Cerrahi Hastanesinde birbirinden kıymetli, birbirinden önemli e, hocalarımız var hani Türkiye'de birkaç hocadan biri geçtiğimiz haftaki programımızda da e, yine el cerrahisi alanında e, hani Denizli'de olduğunu öğrendik. Bizlerle şimdi bir Şans oluyor. Şimdi de işte e, nöroloji uzmanı Profesör Doktor Çağdaş Erdoğan Türkiye'deki 10-15 hocadan bir tanesi. Ana konumuz baş ağrısı. Çok e, hani e, ciddi bir sorun da olabilir bu ama e, hani günlük hepimizin başına gelen bir şey de olabilir ama bir hastalık değil herhalde baş ağrısı e, bazı sorunların bir göstergesi olarak e, değerlendirilebilir mi böyle bir soruyla başlayalım. Size. Aslında şöyle ifade etsek daha olur. çünkü baş ağrısı bir hastalığa ikinci yani bir hastalığın belirtisi olarak da ortaya çıkabileceği gibi kendisi de bir hastalık olabilir. Öyle mi? yani farklı sınıflamalarla. Kendisi zaten ben hep şöyle söylerim. Hasta için zaten baş ağrıyor. Baş bir durum. Hekim için de öyledir. Aynı zamanda ekonomi için, ülke için bile çok önemli bir sorun olduğunu düşünüyorum. Mesela yapılan çalışmalar özellikle migren hastalığı. Migrenin mesela gerçekten büyük bir ekonomik kayba ve iş gücü kaybına yol açtığını göstermekte. E tabi hasta sağlığı zaten önemli. Bir de tabi en önemlisi baş ağrısının siz de söylediğiniz gibi yani çok ciddi bazı hastalıkların belirtisi de olabileceği için öncelikle yani iyi değerlendirmesi gereken bir durum. En sık başvuru sebeplerinden birisi hatta nöroloji en sık başvuru sebebi diyebilirim. Neden ağrır başımız? Şimdi ağrı aslında şeydir. Normal olarak insanın yaşamda kalması hatta dirme, sağ kalmasında işe yarayan bir süreç. Yani bir şeylerin ters gittiğini anlamamızı sağlıyor. Hı hı. Mesela klasik yani olarak ağrıya bakarsan size. Aynen. Aslında bir yandan da bir tehlikeyi algılıyor. Yani ağrı hissettiğimiz için aslında daha yaşayabiliyoruz, da uzun süre yaşayabiliyoruz ama Tabi bu ağrının kaynağı eğer korkulacak bir şeyse mesela işte elinizi yaktığınızda, keskin bir şeye dokunduğunuzda ağrıyor. Bunu savuşturuyorsunuz ancak. Dedim baş ağrısı gibi bazı durumlarda bu tamam belli bir hastalığa bağlı olabilecek gibi hastalık sadece baş ağrısı olabilir. Yani baş ağrısının kendisi bir hastalık olabilir. Dolayısıyla illa yani beyinde bir şeylerin ters gittiğini ya da başka korkulabilecek bir şey olmasa da baş ağrısı olarak bunu hissedebiliyoruz. Ama sonuçta neyse ne hasta için tabii ki bir şeylerin yolunda gitmediğini, bir sorun olduğunu gösteren bir durum. Ama çok ciddi hastalıkların belirtisi de değil mi? E, tabii. Çok ciddi sorunların belirtisi de olabilir. Evet, Çok iyi ayırmak gerekiyor çünkü gerçekten çok sık bir başvuru sebebi. Çok sık gördüğümüz bir şey size söylediğiniz gibi. Çok nadirdir, çok hiç baş hastalarımız oluyor, şanslı kişiler diyorum ben onlara. Hı hı. Ama işte arada çok ciddi sebeplere yol açabileceği için yani her hastayı tetkik yapmak ya da her hastayla hem dediğim gibi masafa sokmak ya da devlet açısından da söylüyorum, gerekmiyor. Ancak bazı durumları iyi tetkik etmek gerekiyor. Bu açıdan doğrusu yani dedim gibi hekim için aslında hasta baş ağrı, bir durumdur başarısı. Evet, aynı zamanda da ciddi bir ekonomisi var bu işin. Tabii yani şimdi... herkese aynı tetkikleri yaparsanız, her baş ağrıyana aynı tetkikleri yaparsanız da ciddi bir fatura çıkacaktır ortaya. Şimdi mesela şanslı insanlar dediniz. Ben de şanslı bir insan sayıyorum kendimi. Hayatım boyunca hiç başım ağrımadı. Ama bazı insanlar tanıyorum ki işte haftada ya da 15 günde bir bu tür baş ağrıları yaşayıp birkaç gün hatta bir haftaya yayılan zorlu süreçler yaşıyorlar. Yaşam kaliteleri düşüyor. Dediğiniz gibi iş yaşamına katılımlarında sorunlar oluşmaya başlıyor. Nasıl görmek lazım yani bu kadar farklı yelpazeyi? Nasıl Şimdi tabii hastalık grupları çok farklı. Hepsinin altında yatan sebep ya da neden çok farklı. Kişilerin ağrıya olan yaklaşımı çok farklı. Ağrı kesici aşırı kullanımı mesela çok ciddi bir sorun böyle gruplarda ama belli ağrılar biliyorsunuz Öncelikle mesela ikiye ayırırsak kabaca ağrıları, birincil ya da ikincil baş ağrıları diyoruz. Biz birincil ağrılar dediğimiz migren gibi, gerilim baş ağrısı gibi aslında en sık görülen ama altta korkulacak bir şey çıkmayan hastalık grubu. Yani, tetik edildiğinde hastayı korkutacak kadar bir endişeye sevk edecek bir şey çıkmayan bir grup. İkinci migren, baş ağrısı... Nörokimyasal bir rahatsızlık. Aynen. Yani evet. sonuçta hem genetik hem de hormonal hem işte nörokimyasal olarak zaten son dönemde uzakta ciddi çalışmalar var Türkiye'de. Hmm. Türkiye'den de. Yani bir şeyler mutlaka ters gidiyor ki ağrı ama altından genelde korkulacak bir neden çıkmıyor. Yani, tetik edilse bile bu tarz hastaları. O yüzden bunları yayırmak gerekiyor ki en sık görülen hastalar hastalıklar bunlar. Hmm. tipi baş ağrısı ve migren. Ama ikinci baş ağrısı dediğimiz grupta en basitinden mesela bir gibi düşünün. Yani bir sebep var ki bu hastalığa sebep yani ortaya çıkarıyor. Baş ağrısını ile hastayı bize getiriyor. E tabi bu grupta nedeni bulmak ve nedeni tedavi etmek gerekiyor. Bu bir beyin kanaması da olabilir, bir tümör de olabilir ama işte en basitinden bir sinüzit de olabilir. Bunun ayrımını yapmak gerekiyor. Evet. Ama orada da bir takım tetkiklere yönelinmesi gerekiyor. Tabii işte de öncelikle de. bence birinci ilmi, ikinci ilmi o ayrımı iyi yapmak gerekiyor. Bazı alarm veren şeyler var hekim evet. için. Yani. Birçok insan şöyle yapıyor. Baş ağrıdığı zaman bir ağrı kesici alıyor ve o ağrının geçmesini bekliyor. Sonra bir kez daha aynı süreç tekrarlanıyor. Doktora gitmekte biraz geç mi kalıyoruz o noktada? Biz de biliyorsunuz şey biraz hani ilaç kullanımı tavsiyede yani tavsiyeyle de oluyor. Benim başım ağrısı evet. Geldi diye başkaları da kullanıyor. Evet yani şöyle Belki de korkulacak bir şey yok ancak o ilaç kullanım ve özellikle doktora gitmek geç kaldığı zaman ilacı aşırı kullanan hastalarda ilacın kendisi de baş ağrısı sebebi olmaya başlıyor. Yani ilaç artık hastayı kurtaran değil de baş ağrılarının sebebi de olabiliyor. Ağrı eşiğini mi yükseltiyor? Ağrı eşiğini yükseltiyor. Yani. Ayrıca bir nevi bağımlılık gelişiyor. Yani hasta bağımlılık. ağrı kesici almadığı zaman baş ağrısı hissediyor. Ağrısı daha sık olmaya başlıyor. Özellikle o yüzden hani tamam nadir yani görülen... Yani ağrı gören... bağımlılık geliştirmiş oluyor. Evet. ve daha bu çok ağrı kesici gerekiyor. Başlıyor. Evet. Enteresan. Ağrının formatı da değişiyor. Yani artık her gün neredeyse baş ağrısı olmaya başlıyor. Kişi. o yüzden bize bir şey öneriyoruz. Yani tabii çok seyrek ağrısı olan, yıllardır olan kişi de korkacak belki bir şey yok. Ancak çok sık oluyorsa bunu ağrı kesiciyle geçiştirmemek gerekiyor. Biliyorsunuz zaten mide, karaciğer, böbreğe de zarar verme ihtimali var. O yüzden bu hastalarda mutlaka koruyucu tedavi dediğimiz yani ağrıyı azaltacak, seyrekleştirecek tedavi ihtiyaç var. Evet. Peki aslında konuştuk ama günlük hayatını nasıl etkiliyor bu ağrı yaşayan insanların? Biraz onu da açalım isterseniz. Şimdi tabii Ağrının sebebine göre özellikle belli dönemler, mesela migren için konuşacak olursak dediğim gibi yapılan çalışmalar da gösteriyor ki oldukça büyük bir iş gücü kaybı. Hastanın kendi hayat açısından da düşünürseniz bir kabusa dönüyor. Yani sürekli her gün baş ağrısı olan bir kişi kendi hayattan da keyif alamıyor. Konfor azalıyor, iş gücü azalıyor. Ve ilaç almak zorunda kalıyor. ilaç aldıkça aslında kendi sağlığına da belli bir ödün vermiş oluyor. Çok hmm. ilaç kullandığı zaman mutlaka da bunun bir zararı oluyor vücuda. Evet. Dolayısıyla hastanın günlük hayatını gerçekten çok, çok etkiliyor. Yani. Peki cinsiyetçi bir boyutu ya da yaşa bağlı bir boyutu var mı baş ağrısının? Şöyle söylüyorum yani genelleme yapmak Kadınlarda Kadınlarda sanki değil. bir miktar daha fazla yaşanıyor baş ağrısı. İşte alt gruplara göre bakmak, hani hmm. farklı baş ağrı tiplerinde farklı şeyler söylenebilir. Ama tabii önemli migren üzerinden yere gidecek olursak, evet migrenin kadınlarda daha çok olduğu, hmm. genç yaşlarda daha az olabileceği. Çünkü işte mevsimden bile etkilenir. Yani hormonal sebeplerin de migrende ağrının nedeni ya da ağrıyı arttıran sebepler olabileceği hmm. biliniyor. Mesela adet dönemlerinde özellikle daha çok ağrı çekerler migrenin ağrısı hastalar. Bazıları mesela menopozdan sonra migrenden kurtulabiliyor. Böyle bir seçenek olabiliyor her hasta için olmasa da. Dolayısıyla özellikle kadınlarda, gençlerde belli dönemlerde migreni daha sık görüyoruz. Evet. Aniden böyle şiddetli bir baş ağrısı yaşandığı söyleniyor birçok insan tarafından. İşte orada ne yapılmalı, nasıl karar verilmeli, doktora gitme aşaması Nasıl olmalı? Yani şöyle aslında bunu genel olarak hani belli kırmızı bayrak diyoruz. Hani belli önleri hı. daha doğrusu belli dikkate alınması gereken şeyleri söylüyoruz. Öncelikle bir insan iş baş ağrımıyorken birden baş ağrısı başlıyorsa. Yani daha önce hiç baş ağrısı olmayan bir kişi baş ağrısı çekiyorsa bir şeyler ters gidiyor demektir. Yani mesela bende bir baş ağrısı varsa mutlaka hemen bir yani doktora dönüşman gerekiyor. Yani en basit bir sürücülük olabilir ama hı hı. mutlaka bir neden var demektir bunun altında. Evet. Ve yine mesela yıllardır olan bir baş ağrısı vardır aslında artık ona alışmıştır hasta yani biliyordur onu. Farklı bir baş ağrısı oluyorsa bunlar tabii... Tabi hekim için de mesela bazı eğer bunun yanında bir ek muayene bulgusu varsa bizim natalizandevset dediğimiz farklı şeyler varsa bunlar hep bilinç değişikliği varsa hı hı. bunlar ateş varsa bunlar hep alarma geçirecek şeyler ama tipik olarak yani hem hekim hem hastayı özellikle mesela ani başlayan şiddetli birden patlar tarz bir baş ağrısı varsa hı hı. bunlar ciddi sorunlara neden yani işaret ediyor olabilir illa olmasa da onların mutlaka hekime başvurmasını öneriyoruz. Peki o ağrı ve belirtiler değişiyor mu? Yani ciddi hastalıklara göre mesela bir anevrizma oluşması durumunda ya da bir tümör varlığı durumunda farklı bir ağrı mı yaşanıyor yoksa bu ağrıların hepsi birbirine benzer ağrılar mı? Sebebe Hastayacak. göre ve tabii beyinde yarattığı hasara ya da oluşturduğu tabloya göre değişebiliyor baş ağrısı. Hı hı. Mesela bir tümör ya da basınç artışı gibi bir durumda daha çok aslında kronik yani yavaş yavaş olan giderek artan bir baş ağrısı görüyoruz. Hı hı. Ama önce bahsettiğiniz, mesela anevrizma rüptürü, eğer bir damar boğuluncağı varsa ve bu patlıyorsa, onlar genelde ve suparakniyot kanama dediğimiz tablolarda, genelde ani, patlayıcı tarzı bir baş ağrısı vardır aslında. Hı hı. Yani gerçekten çok şiddet hayatındaki en şiddetli baş olarak evet. tanımlar hatta bunu. Yani sebebi göre değişebiliyor. Evet. Peki, e, baş ağrısı ata herhalde değil mi, bu biraz önce vurguladığınız e, ve bu işte bir takım anevrizmalar ya da işte tümörler sonucunda oluşabilir diyorsunuz. Nasıl başa çıkılabilir peki? Yani bir doktora gitmeden ilk etapta ne yapılmalı mesela? Az önce bahsettiğim tarz bir baş ağrısıysa yani hasta hayatında hiç yaşamadığı ve çok şiddetli bir baş ağrısıysa o zaman hiçbir hiç şey zaman kaybetmeden yani, mutlaka doktora gitmesi öneriyoruz. Ancak Peki altta... normal bir baş ağrısı yaşanıyor. Yani bu zaten periyodik olarak da yaşanan bir baş ağrısı. Bununla nasıl mücadele edeceğiz? Yani ilaç kullanmanın da bir takım sakıncaları olduğunu söylediniz. E, Orada ne sıklığı çok hocam? önemli yani çok nadir oluyorsa hmm. ayda bir, iki ayda bir baş ağrısı oluyor bir insan o zaman şey söylüyorum ben evet bir ağrı kesiciyle bildiğiniz bir ağrısı bunu geçirebilirsiniz ancak ağrı çok sıksa hem altta yatan başka bir sebep var mı yok mu bakmak açısından hem de sürekli olan ağrı kesiciden kurtulmak açısından mutlaka yine doktora hmm. başvurması gerekir. Yani atak koruyucu tedaviler dediğimiz örneğin yine migren için gidersek migren ağrısını azaltabilecek tedavilerimiz var. Hmm. Yani bunları kullandığı zaman hasta atıyorum her gün baş ağrıyorken belki artık ayda bir, iki ayda bir baş ağrıyor belki uzun süre ağrı çekmiyor. Dolayısıyla bu tarz bir tedaviye geçmek daha mantıklı. Tabii nörokimyasal bir hastalık dedik migren için mesela. Bunun için herhalde bir e, ilaç takviyesi değil mi? Bir evet. e, Orada bir müdahale yapılıyor. ilaçlarla bir e, iyileşmeye Aynen bir Noktasına terapi gibi belli bir dönem birkaç lazım. ay hastanın ilaç kullanması, düzenli ilaç öneriyoruz orada. Koruyucu tedavi dediğimizde yani o gün ağrı olsa da olmasa da belli bir süre mesela birkaç aylık ilacı, ilaç seçimine göre hı hı. hastanın o ilacı kullanarak giderek ağrılarını azaltmak hedefimiz. Yani hastanın hayatında artık ağrını en azından kahredici ya da günlük hayatını mahvedici karakterden çıkarmak gerekiyor. Peki beslenme, yaşamımızda yapabileceğimiz bir takım değişiklikler işte spor yapma gibi şeyler bunlar da yardımcı oluyor mu bu ya, ağrının? giderilmesinde e Tabii şimdi zaten klasik olarak ya da periyodların en azından uzamasında. Klasik olarak hep söylediğimiz ise işte sigara, alkol özellikle, egzersiz, bunlardan uzak durmak, düzenli egzersiz yapmak. Mesela nöropatik ağrı ve başa yani bütün ağrılar için söyleyebilirim hani işleyen demir ışıldar diye bir laf var. Evet. Aslında ben hep şöyle anlatırım hastalarımıza da mesela bütün ağrılar genelde gece artar. Mesela şeker hastası geceleri aya yanıyor der genelde biliyorsunuz. Bunun sebebi şey, hareket ettiğimiz zaman vücut aslında belli maddeler salgılıyor. Hı hı. Ve bu maddeler aslında doğal bir morfin gibi. Hı hı. Yani ağrımızı azaltıyor, kendimizi daha iyi hissetmemizi sağlıyor ve hareketsiz kaldığımız zaman bunlar artıyor. Hı hı. Dolayısıyla egzersiz önemli. Özellikle yine yalnız bazı baş ağrısı tiplerinde de kişi özeldir. Mesela bazı örneğin migrenli kim hasta, işte şarap kullandığında, çikolata yediğinde, kimisinde işte turp çelik yediği yani farklı yiyecekler kişilerde alerjik reaksiyon. Evet. Aynen, ağrıyı arttıran da vardır bunun diyorsunuz. Evet o yüzden ben hastalara hep şey söylüyorum. Özellikle dikkat edin yani mesela özellikle belli besinleri aldığında ağrı hissediyorsa hı hı. o zaman o ağrı o besinlerden uzak durması da orada o, o kişiler kendileri belirleyecekler artık evet. yaşam tarzlarına göre Aynen. ve e, diyetlerinden de o maddeleri çıkaracaklar. Biraz Uzaklaştırmaları gerekiyor. Uzaklaştırmaları gerekiyor. O konuda sizin yapabileceğiniz pek de bir şey yok. Peki tekrarlayan baş ağrıları dedik. Tedavi süreci burada nasıl işliyor? Yani Neler yapıyorsunuz tekrarlayan baş ağrılarında? İşte bunlar da dedim, hastayı bir süre en azından hem rahatlatacak. Yani beyni, ben hep şey derim, beyni ağrıyı unutturmak lazım. Yani hastanın ağrı günlük hayatından çıkarmak gerekiyor. Dolayısıyla dediğim gibi tipine göre özellikle. Birkaç ay hastanın kendini hissedeceği, ağrıdan kurtulduğu, ağrıdan azaldığı bir dönem yakaladıktan sonra aslında orada tabii şey, hekime göre değişebiliyor. Yani herkesin farklı bir yoğurt işi var, farklı Hı. bir şey var ama ben çok ilaç sevmeyen birisiyim. Çok ilaç kullanmayan, mümkün olduğu kadar az kullanmayı sevmeyen birisiyim. O yüzden ağrıda mesela bir kontrol sağladığımda hasta bana eğer bir iki aydır ben iyiyim, ağrılarım çok azaldı ya da hiç yok diyorsa, belki aslında uzun süre ağrı çekmeyeceği için ben ilacı çok devam etmeyi önermiyorum. Yani kesip e, ileride tekrar ağrı yaşanırsa ya da sıklaşırsa o zaman kullanmak daha mantıklı geliyor bana. Evet. Travmaların rolü nedir hocam? Yani işte başınızı vurdunuz, bir gaza geçirdiniz. Bunun sonrasında da işte uzun süre ağrı yaşayan insanlar biliyorum burada travmanın rolü ne? Önemli. Travmanın hem kendisi fiziksel etki olarak hem post stres bozukluğu dediğimiz psikolojik boyutu da var herhalde. O da var. Bir bunu? de tabii travma da travmanın kendisi o an zaten ciddi sorunlar yaratabiliyor. işte kırık hmm. gibi, kanama gibi beyin kanaması gibi ancak travmayla aslında belli anatomik yapılarda değişmiş olabiliyor. Mesela hmm. bir insan bir travma yaşıyor veya bir kaza geçiriyor, boynunda aslında bir problem meydana geliyor ve bu problem o dönem olmasa da hmm. ilerleyen yıllar içerisinde ağrı sebebi olarak karşımıza çıkabiliyor. Hmm. Yani e, o anda bir şey hissetmiyorsunuz, o anda herhangi bir sorun yok ama yıllar içerisinde oradaki bir değişim... Tabii yani küçük sonuçta bir, anatomik bir değişim, anatomik günlük bir yaşamda değişim. bir değişim. Mesela bu tabii benim kendi gözlüğüm, Ben mesela pandemi döneminde baş ağrısı çok arttı. Hı hı. Bu sadece virüsün kendisinden değil bence özellikle şeyden kaynaklanıyor. Yani evde daha çok kaldık. Herkes daha çok televizyon başında, ekran başında, işte telefonuyla zaman geçirdi. Dolayısıyla mesela boyun kaynaklı özellikle, boyun tutulmaları bu dönemde daha fazla evet. yaşadığımız şeyler. Yani evde oturma pozisyonumuzla ilgili sorunlar evet. oldu. Aynı zamanda bir takım stresler yaşadık. Çok fazla radyasyona belki maruz kaldık. Bunların totalinden de o baş ağrıların yani Giderek arttığını söylüyoruz. Peki ne öneriyorsunuz yani e, insanlara ne diyorsunuz başım ağrıyor diye gelenlere e, uzun vadede ne gibi önerilerde bulunuyorsunuz? Öncelikle şunu söyleyeyim tabii sebep ayırdıktan sonra eğer zaten evet. altta tam bir sebep varsa hani bir yerde bir bıçak varsa onu çıkarmak lazım diyorum önce yani ağrı değil ağrıyı kesmek değil neden ortadan kaldırmak ama özellikle migren gibi gerilim baş ağrısı gibi sık görülen ya da işte uzun dönem devam edecek kişilerde hep şunu anlatmaya çalışıyorum yani bu sonuçta korkulacak bir şey değil tabii ama yaşamı çok etkilen bir şey. Dolayısıyla Ağrı çekmenin de bir anlamı yok yani sürekli ağrıyla yaşamanın ama sürekli ilaca olmanın ya da sürekli ilaç kullanarak bir nevi vücuda harap etmenin de bir anlamı yok. Hani belli dönemlerde sıkıntı yaşayabilirsiniz ağrılar artabilir o dönemlerde yine tekrar kısa süreli bir tedaviyle bunların önüne geçeriz ya da en azından günlük hayata daha kaliteler getiririz. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar uzak durmalarını ilaçlardan öneriyorum evet. ağrı kesilerden daha doğrusu. Peki baş ağrısı konusunda varsa eklemek istediğiniz bir şeyler onları da dinleyelim. Sonra da birazcık ihtisas alanınızı konuşalım istiyorum ben. Orada nasıl bir gelişme süreci var. Yani tıpta sağlıkta artık bir bakıyoruz. Geçmişte çok uzun dönemlerde yaşanan gelişmeler artık bir ayda birkaç ayda yaşanabiliyor. Çok önemli şeylere imza atıyor bilim adamları. O açıdan da birazcık ihtisas alanınızı konuşalım ama ağrı konusunda var mı son olarak eklemek istediğiniz bir şey? Dedim ya son dönem daha arttı baş ağrısı. Hı -hı. Mutlaka yeni bir baş ağrısıysa ise Bunu tabii hayatlarında... size hastaların e, müracaatlarından anlıyorsunuz tahmin ediyorum değil mi? E, tabii yani son dönemde dönem uzak gördüğüm boyun kaynaklı ağrılar daha Hı -hı. çok fazla. Hı -hı. Ve genelde de muayenelerinde hastanız servikal kaslarda spazm görebiliyoruz. İşte neden olarak düşünce de mantık olarak çok şey evde kaldı. Evet. Nörolojiyi biraz konuşalım istiyorum. Ee, aynı zamanda Deniz'deki durumu da işte şanslı bir il olduğumuzu söyledik. Ee, sizin gibi önemli bir isim de Denizli'de görev yapıyor. Hem e, üniversitede hem de özel bir hastanede. Aynen. E, nasıl görüyorsunuz Denizli'yi bu alanda ya da sağlık alanında genel total anlamda nasıl bir şehir sizce? Ben hekim olarak da şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Ben yani Denizli halka da çok destek verdi üniversiteye. Gerçekten çok sahip çıktı. Kurulma Hı. aşamasından beri diyorum 20 yıldır buradayım ben. Hı Hekim kalitesi olarak da özellikle bizim nörolojide de ben çok şanslı olduğumuzu, çok değerli hocalarla çalışıyorum. Biz olduğu kadar, yani mümkün olduğu kadar mesela nörolojide şöyle bir sistem geliştirdik. İşte hasta ilk başvurduğu zaman belli tanılar alıyor. Hı hı. Bir insanın her şeye hakim olması, yani günümüzde biliyorsunuz her şeyden anlayan çok hekim var. Her konuda fikirleri var ama aslında bu bilime aykırı. Yani, yani bilimin gereği normalde herkesin, hepimiz nöroloz, hepimiz nörolojik ana konulardan anlıyoruz ama özelleşiyoruz. Değil mi? Yani belli alanlara kaymak ve o alanda daha çok araştırma yapmak ve bilgili olmak gerekiyor. Dolayısıyla bizde epilepsiyle ilgilenen, Parkinson'la ilgilenen, multiple sclerosis'la ilgilenen, işte cerebrovastoyol yani hep alt gruplarla, uykuyla ilgilenen farklı farklı hocalarımız var. Ve biz hastalar bizim poliklinimizde tanı aldıktan sonra hı hı. belli günler var. Hani Pazartesi günü epilepsi polikliniği gibi, salı günü multiple skleroz polikliniği gibi, benim cuma günü yaptığım poliklinik gibi. Hastayı oraya kanalize ediyoruz ki bu hastalara şey avantajı sağlıyor. Hastalar oraya randevusuz, ücretsiz gelebiliyorlar hı hı. ve düzenli kontrolleri oluyor en azından. Yani üniversite bünyesinde belli bir hocanın kontrolünde sürekli olarak hastaların takibi sağlanıyor. Evet. Kendi açımdan bakacak olursam tabii işte ben diyor ya her konuya hakim olmak çok mümkün değil. Hı. Ama benim alanımda özellikle çok büyük gelişmeler oluyor. Yani nöromusküler eskiden bizim mesela kas hastalığı dediğimizde işte kas erimesi hastalığı bunlar da tedavi olmayan ya da çok bir şey yapamadığımız durumlar ancak genetik çok ilerliyor. Genetik bilimi genetik ilerledikçe genetik olan bazı hastalıkların da Sizin tedavisi. Bizim tedavisi da tabii bu yansıyor bu gelişmeler. Evet. Yani ben yüzden giderek de ilme kazanarak çok şey değişeceğini düşünüyorum. Evet. O yüzden mesela nöromusüler alanında biz işte kas hastaları, kas erimesi hastaları bunlarla ilgili bunları takip ediyoruz cuma günü. Nöropatik ağrı da aslında az bilinen daha doğrusu tam konumlandırılamam bir şeydir. Ağrı hep şey söylerim ben yani ağrının zaten tanımı gereği yani bir şey ters gidecek. Beyindeki belli bir tecrübeli ya da beyindeki belli bir deneyimle de eşleşecek. Hı hı. Yani şimdi ayağımızı burktuğumuzda bir yere çarptığımızdaki ağrı hepimiz için tanıdık bir ağrı ama nöropatik ağrı dediğimiz çok farklı bir kavram. Farklı. Ağrıyı hissetmemizi sağlayan sistem kendisi ağrının neden olduğu Demin. gibi düşünün. O zaman Mesela az önce bahsettiğim şeker hastası gece ayak yanması gibi. Mesela ayağı yanıyor ama işte bunu ağır olarak nitelendiremeyebiliyor, evet. başvuru geç olabiliyor. Bu da mesela aslında son çalışmalarda biz Türkiye'de hatta sıklık yani prevans çalışması yaptık multi, çok merkezli olarak. Ya, yaklaşık yüzde on yani neredeyse soğuk kişiden birinde nöropatik ağrı olabileceğini hmm. gösteriyor. İşte özellikle şeker dediğim gibi en sık sebeplerinden birisi. Yine karpal tünel Sendrom dediğimiz biliyorsunuz sinir sıkışması işte trigeminal levraj dediğimiz elektrik çarpar evet. tarzı ağrılar. Buharları tanımak lazım çünkü buharların tedavisi farklılık gösteriyor. Yani klasik ağrı kesiciler bunlarda da işe yaramıyor. Hatta hasta boşu boşuna az önce dediğim gibi hem yan etkilerini çekmek durumunda kalıyor. Hem de onda da mesela güzel bir çalışma var. Ciddi anlamda yanlış ağrı kesici yazılmasından dolayı e, ciddi bir ekonomik kayıp da var. Yani bunlar evet. fayda da etmiyor aslında sonuçta. Yani hem tetkiklerle hem de ilaç yazımı ile ilgili evet. e, bir ekonomik maliyet çıkıyor önümüze. Aslında tüm dünya değil mi maliyetleri düşürmeye çalışıyor. Da tabii şimdi şöyle bir şey var artık. Yani tıpta ben hep söylüyorum çok tetik isteniyor. Evet. Bunda tabi belli bir şey var, tabi teknoloji derliyor ayrı konu ama... Hasta da bir an önce sonuca gitmek istiyor. Hekim de kendini belki garanti altına almak istiyor. Evet. E başka bir şey varsa atlamamak adına ama... Bu sefer gerçekten yani neredeyse her hastada MR var diyebilirim. Yani MR olmayan... Hmm. kişi yok gibi yani Türkiye'de şu anda. Yani gerçekten gereken kişi belki de... o yüzden MR sırası bekliyor, MR'ını daha geçecek... O hizmette alamıyor, ulaşamıyor hızlı bir şekilde. Bir işte efektif yani... tam etkili tedavi alamayabiliyor. Hı hı. Mesela... O bahsettiğim nöropatik ağrı grubunda bizim kullandığımız ilaçlar genelde bazı antidepresan ilaçlar ve bazı hasta sahra epilepsi ilaçları. Bunlar çünkü oradaki aşırı aktivite yani öyle kabacanlı türümen ağrı blok ettiği için o ağrıları kesebiliyor. Klasik yani. ağrı kesici morfin bile işe yaramıyor yani. bu tarz ağrılarda. Keza mesela migrende dediğim, migrenin koruyucu tedavisinde ya da migren tedavisinin azalt, ataklarını azaltmak istediğimizde orada kullanmayan hastalara şey söylüyorum yani şuna şaşırmayın benim size az sonra vereceğim ilaç bir depresyon ilacı olabilir. Bir sahra ilacı olabilir, bir tansiyon ilacı olabilir. Ama bizim verme amacımız ağrıyı azaltmak, ağrı için kullanacağız bunu diye. Tabi bunları da seçerken hastanın özellikle durumu, yandı, yanlış hastalıkları nedir? Verdiğimiz ilacı seçerken işte mesela uykusu nasıl, depresyonu var mı? Bunları da göz önüne almak gerekiyor. Evet, bireye özgü herkese herkesin, e, aynen. Herkes, farklı farklı herkesin kaşığı yöntemleri ve bir uzmanlaşma da gerekiyor diyorsunuz bu alanda. Tıp buraya gidiyor artık yani Sonuçta evet, herkes yani gidiyor. dedim ben kendi alanımdaki gelişmeleri yandan takip ederken zorluk çekiyorum. İşte evet. mesela her kongre hazırlanırken bir sürü yayın okumak zorunda kalıyorum. Bütün alanlara birden yetmek mümkün değil. Çok kaliteli de olacağını düşünmüyorum. Yani bu tarz bir yaklaşım hastaya da daha iyi ilgilenmemizi sağlıyor. Evet. Ve daha özelleşmiş bilgiyi alıp ona da hastayene sunmamızı sağlıyor bize. Peki şimdi sağlık alanında iyi bir şehir denizi bunu siz de vurguladınız. Sadece üniversitesiyle değil işte devletiyle, özel hastaneleriyle hatta sağlık turizmi konusunda da önemli Adamlar, gelişmeler var. yaşıyoruz. Dışarıdan da insanlar gelip burada tedavilerini belki maliyet hesabı yaparak ama aynı zamanda da nitelikli doktorlar, nitelikli sağlık tesisleri olduğu için geliyorlar hiç şüphesiz. Nasıl görüyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz o açıdan? Ben Denizli'nin bu konuda ciddi zaten giderek bir ivmesi var evet. ve ciddi adımlar atılmaya başladı. Hem üniversite bünyesinde biliyorsunuz hem evet. zaten özel olarak. Yani sağlık sağlık turizmin daha doğrusu ciddi anlamda ben yer alacağını düşünüyorum Denizli'de. Denizli ben maliyet var. Yani yurt dışından baktıkları zaman çok daha uzun Uydum, ama tabii. ben yine bir şey söylüyorum hastalara. O konuda da yani bütün meslektaşlarımla da övünüyorum diyebilirim. Yani biz şey hazırlıklıyız yani biz ağır koşullara, zor koşullarda çalışmaya alışık olduğum için yani tempo olarak mesela hani evet. nöbet tutmaya işte uykusuz kalmaya gerekirse maalesef. O yüzden belki de hep söylüyorum yani pandemiye en hazır yakalanan bizim sağlık camiamız yani bizim sağlık çalışanlarımız. Bu sadece son dönemde değil tabi değil mi? Bu Türkiye şey geçmişinde de bu böyleydi. Tabi. Her zaman sağlıkta doktorların sağlık çalışanlarının çok büyük bir emeği var. İşte bazı üzücü olaylar bile yaşanabiliyor o ağır nöbetler sonrasında. Aynen. yani tabii Gerçekten üzücü olaylar. Yani mümkün olduğu kadar tabii çok e, ağır olmadığı sürece hani hep da düşünmek gerekiyor yani hasta psikolojisi dediğimiz bir şey var. İnsanlar da gerçekten hastaneye geldiği zaman bazen ne yapacağını bilemiyor, nereye gideceğini bilemiyor. İşte zor durumda belki bir yakını var, bir şey var ama yani bundan daha, hasta psikolojisinden anlayarak e, müdahale ediyoruz ama tabii çoğu hekim arkadaşımız ya da sağlık çalışan meslektaşımız, arkadaşımız hak etmedikleri bazen hı hı. işte tablolarla karşılaşabiliyorlar. Da bunlar da bizi üzüyor yani sonuçta gerçekten motivasyonumuzu azaltıyor. Evet. Neyse o sorunları çok fazla gündemimize en azından bugün itibariyle almayalım ama bunları tabii çok uzun dönemdir konuşuyoruz. Konuşmaya da devam edeceğiz. Umuyoruz bir takım çözümler de artık hızlı bir şekilde hayata geçer. Tabii hekimlere uygulanan şiddet olayları bir başka boyutu belki. Uzun mesai saatleri ve son dönemde gençlerin özellikle tıp fakültesini bitiren gençlerimizi maalesef beyin göçü olarak kaybediyoruz. Kayb bu da tabii bizim hekim sayımızı düşüren, gelecekte de ciddi sorunları beraberinde getirebilecek bir gelişme. Neyse bunları bir kenara bırakalım, güzel şeyleri konuşalım. Şimdi geçmişte tabii Denizli deyince insanlar burada bir hastalıkları, bir rahatsızlıkları olduğunda genel itibariyle de İzmir'e giderlerdi. İşte çeşitli İstanbul gibi, Ankara gibi şehirlere gidip orada iyi hastanelerde tedavi olma yoluna giderlerdi. Hatta yurt dışına gidilirdi eskiden. Şimdi bugün itibariyle sizin gibi değerli hocalar da olduğu için yani denizde herhalde artık her türlü müdahaleyi yapabiliyoruz. Her türlü sağlık sorununu çözebiliyoruz değil mi? Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Evet gerçekten yani dışarıda lisede göre gerçekten iyi bir konumda yani hem hekim olarak Hı -hı. hem teknoloji olarak hem imkan olarak giderek de tabii artan teknolojiye ayak uyduran bir şehir diye düşünüyorum her zaman Denizli'yi. O Mesela... anlamda nasıl yani insan kalitesi yüksek bir de tabii işte bu görüntüleme cihazlarından tutun teknik bir takım cihazlara kadar birçok yatırımlar yapılıyor sadece üniversitede değil özel hastanelerde de devlette de. Onları nasıl görmek lazım yani evet, o hoş. konuda yeterli mi Denizli size göre? Evet yani hekimin zaten elini güçlendiren şeyler yani Hı. bizim yapabileceğimiz tetkik sayısı arttığı sürece biz de daha çok tanı koymaya Hı. şansımız oluyor. Yani eskiden belki de mesela bazı tetkikleri yapamadığımız için bizim de sevk ettiğimiz hasta grubu varken şimdi o hastaları biz artık hatta sevk oluyoruz bazı bölgelerden diyebilirim yani bir hatta merkez haline geldi Denizli diyebiliriz çevreler Hı. içinde. Peki hocam yavaş yavaş toparlayacağız, noktalayacağız. Çok keyifli bir sohbet oldu umuyoruz. Tabii baş ağrısı toplumun çok büyük bir bölümünde yaşanan bir sıkıntı. Onlar için de aydınlatıcı olmuştur. Vatandaşlarımız da Umarım. bu bilgilerle değil mi? Yani en azından ne yapmaları gerektiğine daha kolay karar verebileceklerdir. Ağzınıza sağlık diyoruz. Çok teşekkürler ediyoruz. Ben çok teşekkür ederim. Önümüzdeki günlerde yine birlikte olmak dileğiyle. Sağolunuz. Çok teşekkürler. Evet efendim 20'de 20 programını noktalıyoruz. Ee, önemli bir sağlık sorununu konuştuk. Baş ağrısı gündemimizdeydi. Denizli Özel Denizli Cerrahi Hastanesi'nden nöroloji uzmanı Profesör Doktor Çağdaş Erdoğan bizlerle birlikteydi. Ee, bir başka 20'de 20'de yine birlikte olalım diyoruz. Hoşça kalın kendinize iyi bakın.